Orta Asya'nın sert karasal bir iklime sahip olması ve verimsiz topraklardan meydana gelmesi, sulama imkanlarının az olması bir kültürü ortaya çıkardı. Bozkır kültürünü. Ve bu bozkır kültüründe tarım faaliyetleri çok sınırlıydı. Dolayısıyla Türkler bu kültür içerisinde hayvancılığa yönelmiş oldu. Dolayısıyla birinci öncülde ne diyor? İlk Türk topluluklarında ekonomik yapının daha çok bozkır kültürü etrafında şekillendiğini rahatlıkla burada görebiliyoruz. Üçüncü öncülde ekonomik uğraşların toplumun yaşam biçimini doğrudan etkilediği. Evet, artık Türkler neyle uğraşıyor? Hayvancılıkla. O zaman hayvanları için otlak bulabilmek için sürekli göç halinde. Yani Türkler nasıl yaşıyor? Konar, göçer bir yaşam tarzı sürüyor. Ve bu konar göçer yaşam tarzı içerisinde de göç etme dedik ya, nasıl bir yaşam? Yaylak ve kışlak şeklinde hayat tarzı sürdürüyorlar. Dolayısıyla buradan üçüncü öncüle de ulaşmış olduk. İkinci öncülde tarım ürünlerine ihtiyaç duyulmadığı için mi Türkler hayvancılıkla uğraştı? Hayır, Türkler bulunan iklim şartlarından dolayı hayvancılıkla uğraştılar. Yoksa tarım ürünlerine tabii ki ihtiyaçları vardı ve bunu daha çok Çin'den ya da diğer yerleşik toplumlardan ihtiyaçlarını karşılıyorlardı. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneği.